Ne var Allah'ın belası? Ne var?
Sesini duymayı özlemişim.
Saçmalamayı bırak, ne istiyorsun Çolak?
Ya bana bak Sarı. Sen hala ortalıkta görünmediğine göre arkadaşlarım burada ölmesine rağmen galiba sen daha büyük bir kahramanlık peşindesin ha?
Uzatma.
Uzatmayayım. Bence de. Sana kötü bir haberim var.
Arkadaşlarıma bir şey mi yaptın?
Bir şey yaptım tam olarak diyemeyiz. Destek verdim diyelim. Sanırım işlerinden biri ölmüş.
Ki kim?
Önemli mi?
Önemli tabii şerefsiz!
Sürekli bağırıyorsun, farkında mısın? Bağırıyorsun ve küfrediyorsun. Bu şekilde devam edemeyiz. Halbuki ben sana iki şans birden verecektim. Yani kurtarmak için iki isim birden soracaktım. Ha? Ne dersin? Hadi bana iki arkadaşın ismini söyle.
Oyun mu oynuyorsun lan sen benimle?
Evet. Kedi fare oyunu. Aa, kedi fare olmaz. Bu kurbağa oyunu. Kurbağa oyunu, evet. Kurbağayı suya bırakıyoruz. Yavaş yavaş ısıtıyoruz. Yavaş yavaş haşlıyoruz. Kurbağa farkına varmadan pişiriyoruz. Kapış?
Çolak yeter. Senin derdin benimle. Ben istediğin yere geleceğim. Ama o zamana kadar arkadaşlarıma zarar verme.
Ben de onun için uğraşıyorum sarışın. Sadece benim oyun birazcık daha vicdani. Her bir isim verdiğinde vicdanın sızlıyor değil mi? Onu kurtardım ama hangisi donarak ölecek acaba? Her bir isimde vicdanın sızlıyor, doğru değil mi Sarı? Ölecek olana karar vermek nasıl bir his? Onu merak ediyorum.
Sen tam bir şerefsizsin.
Aa, hep aynı küfürler. Sıkıldım artık sarışın. Hadi. Hadi bana iki isim ver. Sarışın. Bana hemen iki tane daha isim ver. Yoksa dereceyi biraz daha düşüreceğim. Ve inan bana bu kez soğuğa dayanamayacaklar.
Çaylak.
Ben beyanak. Neden çaylak?
Senin için ne önemi var?
Aa, önemli. Neye göre seçtiğini bilmek istiyorum.
Diğerleri daha dayanıklıdır soğuğa. Daha tecrübeliler.
Vay, güzel. Peki neden Hafız?
Daha yeni çocuğu oldu. Arkasında yetim bıraksın istemedim. Başka sorun var mı?
<laughs> Bu özelliklerine bayılıyorum. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar hesaplıyorsun değil mi? Her şeyi. Peki. Bir isim daha. Hadi.
Avcı.
Neden avcı? Mesela neden Erdem Komutan değil?
Çünkü onun ismini söylesem de askerleri içerideyken çıkmaz.
<laughs> Bravo. Doğru. Komutan komutanın halinden anlar öyle değil mi? Öperim.
Asker yolunda gitmeyen başka meseleler de mi var? He?
Var. Sıkıştım kaldım, çözemiyorum hiçbirini.
E vallahi çözeceğiz artık, ne yapalım? Çözersin inşallah.
Demesi kolay.
Hala duyamadım Sancar'ın sesini Köstebek.
Bekle! Sivillere karşı Sancar'ı konuşturacağım dedim.
Ey Allah beni kahretsin ya. Her şeyi mahvettim ben ya. Vallahi mahvettim ya.
Başka bir yolu vardır. Bulacağım bir yolunu bulacağım. Bulacağım.
Gidelim. Ne durumdalar?
Ölmek üzereler. Kendilerinde bile değiller abi.
O zaman ikisini daha kurtaralım madem. Sarışın. Senden iki isim daha istiyoruz.
Aşık ve Keşanlı.
Tahmin ettiğin üzere geriye iki kaldı.
Biliyorum.
Hadi bir kıyak geçeyim. Sana bir şans daha vereceğim.
Ben sana o şansı bile vermeyeceğim.
Keşanlı ile Aşık.
Tamam abi.
Bekle beni Çolak, bekle geliyorum.
Üzgünüm sarışın. Çok geç kaldın. Ayrıca bu sefer seni beklemekten sıkıldım. Şimdi sana son bir isim hakkı daha vereceğim. Birini daha kurtar. Merak etme, diğerini dolaba geri kapatmayacağım. Onun kafasına direkt sıkacağım.
Sen nasıl bir hayvansın?
Hadi Sarı. Ver bir isim daha. Birini daha kurtar.
Sakın Çolak, sakın.
Zaman tükeniyor Sarı. Saniyeler ilerliyor. Hiç zaman kalmadı.
Lan senin hesabın benle, onlarla değil.
Benim hesabım hepinizle. Ama önce sen gelip kafamdaki kurşun hesabını vereceksin. Hadi ver bir isim.
Bekle lan şerefsiz. Bekle lan it, bekle.
Çok üzgünüm. Zaman tükendi sarışın. Hadi kurtar birini.
Seni öyle bir geberteceğim ki saniyeleri bile hatırlamayacaksın.
Saniyeler bitti bile. Eğer hemen bir isim vermezsen basıyorum tetiğe. İkisini de kafasına sıkacağım.
Basmayacaksın!
Hadi son bir isim. 3, 2, 1.
Ateş! Allah'ın belası! Ateş!
Piyango sana vurdu komutan.